Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Evet, sürpriz Yusuf'a. Yusuf, sürpriz var.
Sürpriz mi? Gene mi sürpriz?
Evet.
E, hayırlısı olalım.
Sürpriz.
Alıştık sürprizlere.
Peki, hazırsan biz...
Nuran burada.
Kim olabilir sürpriz acaba?
Yani her, herkes burada.
Ha, Duygu olabilir ama. Dün dün çünkü Duygu e, şey söylemiş. E, çıkacağım. Yok, Duygu yok. Duygu olabilir.
Duygu olabilir diyorsun.
Duygu olabilir diyor.
Acaba kim?
Peki bakalım.
Davet ediyoruz. Sürpriz Hanım geliyor efendim. Buyurun Sürpriz Hanım. Buyurun.
Yapamıyorum, yapamıyorum, kendime söz geçiremiyorum. Kızıyorum, kükrüyorum, ağlıyorum ama yine de sevmekten vazgeçemiyorum. Yapamıyorum, yapamıyorum, kendime söz geçiremiyorum. Kızıyorum, kükrüyorum, ağlıyorum ama yine de sevmekten vazgeçemiyorum. Gel bize yapma bunu, sen de seviyorsun inkar etme. Bozuk para gibi yar harcama beni, ömrümü veririm sana, yeter ki hep kal benle. Ömrümü veririm sana, yeter ki hep kal benle. Sen benim gülüşlerim, sen benim sevinçlerim, sen benim şarkılarım, sen benim her şeyimsin.
Ya gerçekten duygulanıyorum.
Sürpriz.
Ben ne yapayım? Pesse pes ama nereye kadar <laughs> gidecek? Hoş geldin Melek.
Hoş bulduk.
Bak oturmuyorum. Ayaktayım. Ha? Ya herkesin düşündüğünü... Buyur otur Melek gel. Ya hoş geldin. Yeni beslenme.
Evet. Yeni yazdım.
Çok güzel.
Teşekkürler.
Aferin sana.
Çok güzel. İsmi ne bunun?
Çok da güzel okudun.
Bu şarkının?
S- e, yapamıyorum.
Yapamıyorum.
Hı hı.
Bir serçe vardı. Ne, yapamıyorum. Vay be. Ya gerçekten duygulanıyorum artık ben. E, helal hoş olsun ya.
Ya ben kendimi sözlerle ifade edemediğim için Seda abla genelde hep şarkılarla ifade ettiğim için kendimi öyle anlatıyorum. Öyle anlatabiliyorum karşımdaki insana. Tabii inşallah bu kez gerçekten anlar beni.
Ben seni anlıyorum da Melek. E, ben şuradan e, Türkiye'de olsun, genellikle dışarıda da olsun Meleği al, Meleği al. Buradan hepsileri, herkesin ellerini öpüyorum. Ben gerçekten şunu söylemek, gerçekten ifade etmek istiyorum. Şimdi şurada anlamadıkları bir cümle var. Eğer dinliyorlarsa beni rahatsız ediyorlar. Hani niye almıyorsun, niye şey yapmıyorsun? Şurada şöyle bir şey var.
Melek'le niye evlenmiyorsun diye rahatsız ediyorlar değil mi?
Açıklayabilirsem. Melek'le niye evlenmiyorsun? Evet. Neyi var? Ben şunu e, izah etmek istiyorum. Arkadaşlar, <coughs> bazı noktalar kaçırılıyor. Bugün izleyenler yarın izlemediği için. Şimdi ben Melek'le e, ma, ka, dedim ki kalbim evet derse mantığım hayır diyor. Benim mantığım hayır demesinin noktası şu. İleride çocuk istemiyorum diyor ama hiç evlenmemiş, e, çocuğu olmamış herkesin bir anne. Salih abi gözünü seveyim bir saniye bir susar mısın? Yani laf abi ay bozuyorsun ya. Orada bir laf konuşuyorum, tedirgin oluyorum. Ne diyorsun anlamıyorum ki.
Yusuf, Yusuf aynı baskıları, aynı kelimeleri duyduk.
Buyur abi. Hangi ne, ne duydun abi?
Kaç kere duyduk.
Bana söyler misin ne duydun?
Artık al bugün melekle beraber evlin, nikah yapın.
Abi sen duydun. Ekrandakiler.
Artık ya yeter daha korkuyorsun, evlilikten korkuyorsun bir kere.
Peki abi niye korkuyorum söylesene abi.
E korkuyorsun. Nasıl niye?
Söyle, anlamışım madem.
E aynı kelime, devamlı aynı, başka bir şey yok.
Abi bak hayır.
Ama nasıl aynı, nasıl aynı?
Seninki aynı kelime. Yok abi. Bir dinler misin beni?
E dinledik, aylarca dinliyoruz Yusuf.
Beni dinle. Sen meleğin vebalini ben evlendiğim zaman sen vebalini çekecek misin?
Ya çekeceğim mi çekeceğim, korkak gibi yapma ya.
Bir saniye bir dakika. Bir dakika sakin sakin konuşayım. Sen vebalini çekecek. Ben iki...
Abi istemiyor, tamam istemiyor.
Bir...
Bunun için hocaya söyleyeceğini söyledin. Niye sormadın o zaman?
Evet. E, vakit gelmedi o gün. O gün.
Nasıl vakit gelmedi?
E, ya canım benim.
Gittik Sultanahmet'e sorduk. Niye cevap verdi gidip sormadın?
Şey gelmedi, yayın akışı gelmedi.
Gülseren'e versen o mikrofonu Gülseren'e. Gülseren. Melek yine geldi. Melek, Meleğin aşkını zaten hepimiz biliyoruz.
Gene açıklayamadım ya.
Sen ne diyorsun?
Hoş, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Seni biz hep Rize'de izliyoruz, hep ağladık.
Sağ olun, teşekkürler.
Aşkına çok sahip çıkıyorsun. Yusuf, kırma onu.
Bak senin tamam güzel bir laf konuştun. Bak ben sana onun bu cevabını vereyim. Ben evlendiğim zaman evleneyim. Hani evlenmeyeyim. Hani evlenmek niyetim hiç yok ya benim. Oyun oynuyorum ya. Hiç niyetim yok evlenme. Hiç umurumda bile değil. Zorla evlendirmeyecekler beni. Ama şunu söyleyeyim. Ben oldu ki evlendim. Adım attım. Bastım. İleride Çocuk sahibi istemiyor. Yani çocuk olmasını istemiyor. Ben de istemiyorum diyor. Bu ileride anne bir kadını annesiz bırakmak e, aciz mi? Aciz mi? Aciz mi deniyor? Günah değil mi? Yani bunun merhametine bu
Caiz mi?
Şimdi Seda ablacığım,
on sene sonra, beş sene sonra benim çocuğumu niye yok diyemeyecek mi?
ben konuşabilir miyim?
Yani istemiyorum. Üç tane çocuğumu yetiştirmişim, enerji bitmiş bende, anlatabildim mi? Bitti. on iki yaşında çocuğum var, o da bittiği zaman Allah'a emanet. Şurada altmış, ömrümüz altmış. Allah kalp krizine geçirmezsek artık bitti. yirmi senede bir hayatımı bakayım diyorum ya. Yani çocukla uğraşmak istemiyorum.
Peki.
Sev. O seni çok seviyor, çocuk mocuk görmüyor gözü.
E peki şimdi ağlıyor. İleride daha çok ağlayacak.
Şimdi ben kon-
Yok, ağlamaz. Senin çocukların severdir onu.
Gülseren. Tamam Gülseren, arkanda hemen Nuran'a ver. Nuran bak e, senin gibi Melek de iddialı.
Öf.
Yine çıktı geldi. Ne diyorsun? Yakın tut.
E, diyecek bir şey bulamıyorum. E, tabii kendi kararıdır. Kendi öz iradesiyle verecektir. Eğer bilmiyorum. Tek taraflı sevgi olmuyor. Yani, yani ben de sevdim, karşılığı yokmuş diyorum. Ben de yani onun gibi bilmiyorum. Se, e, gerçekten Meleği seviyorsa alsın evlensin derim ben. Çocuğu bahane etmesin. Ben evli mutlu olmasını isterim Yusuf'un Melek'le.
Ya çocuğu niye bahane etmeyeyim ya? Kendi kaderimizi artık kendimiz çiziyoruz. Önce Allah da, anlatabildim mi? Biraz mantıklı düşünmemiz lazım. İleride sizler, ben sizi görmeyeceğim ileride. Ben o ekranları ileride görmeyeceğim. Hani hayran kitlesi dediniz ya, ben iki gün sonra o hayran kitlesini görmeyeceğim. Sadece şimdi konuşmak güzel.
Yarın bir gün
Yusuf. Yusuf.
Kim o?
Gülseren.
Benim.
Ha, buyurun.
Kafan karışık eme senin. Evlilikten mi korktun?
Yok.
Ne yaptın? Ne yaşadın bu kadar da korkuyorsun?
Ya arkadaşım kendi kriterlerimi şimdiye de açıklayamadım diyor.
Ne yaşadın evliliğinde de bu kadar korkuyorsun?
Canım benim, evliliğimde değil. Ben on altı sene evlilik geçirmişim. Çok mutlu bir yuvam vardı.
Ne oldu?
Nasip oldu. Eski eşimi de severim. Bak eski eşimi de severim. Saygı duyarım. Çocuklarıma da saygı duyarım. Bir kusurdur. Bir işler oldu. Anlaşamadık. Ee, ve olay bitti.
Niye korkuyorsun bu kadar?
Efendim?
Niye korkuyorsun bu kadar evlenmekten?
Canım benim, ben ikinci evliliği yaşamadım ki. Acaba ikinci evlilik nasıl?
Yaşayacaksın, bilirsin. Seviyor seni kız. Yaşat. Yaşa onunla.
Önceden ne vardı biliyor musunuz?
Çocuk istemiyor senden.
Önceden, bak önceden evlenmek çok, bir dakika, evlenmek çok şeydi, e, zordu.
Hı.
Şimdi boşanmak çok basitleşti. Ben bunu etrafımda gördüğüm için, tamam mı? Ben hayatımı riske almak istemiyorum. Ben rahat bir insanım. Bir dakika.
Peki Ömür bir şey söyleyecek.
Sen mutlu olamazsın öyle onu o ağlatıp da.
Gülseren bekle.
Ben...
Yusuf, şimdi sen bana biraz evvel bir yorum yapıyordun ya, şimdi sıra bende.
Evet, söyle abi.
Bak şimdi. Sen kendi e, içindeki duyguları yapıyorsun, ben gerçekleri söylüyorum. Sen Meleğe aşık mısın?
Yok, aşıklık yok ya.
Şu anda. Değil, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen bana dedin ya Özlem'e aşıksın.
Evet.
Sen Meleğe aşık olmadığın takdirde kaç defa beraber oraya oturuyorsun. Ben senin açından Özlem'e aşık olduğum takdirde sözde ben aşığım ya. Ben oturmuyorum. Aramızdaki fark neden böyle o zaman?
Yok sen e, e, ondan çıktın. Ondan biz aşk yaşadın.
Hayır ben çıktım. Bana diyorsun ki aşıksın, seviyorsun diyorsun.
Karşılıklı aşk yaş... Ya, ama karşılıklı aşk yok.
O zaman sen de, o zaman sen seviyorsun Melih'i.
Bizimki farklı. Siz karşılıklı aşk yaşadınız.
Tamam.
Bu aşkı, bu nefreti buraya taşıdınız. Nefret de bu.
Taşıdık.
Bizde öyle bir şey yok.
Bitti. E bitti. O yoksa niye o zaman oturuyorsun devamlı orada?
Özlem gel otur yerine.
Canım oturmaya da geldi, sürpriz oldu ya. Gene geldi.
Ne sürpriz oldu? Ben oturmuyorum bak sen oturuyorsun.
Volkan bir arkaya kaç.
Ya otururum, biraz ruhum rahatlasın. Ben diyorum ki bak aşk değil.
İşte aşk bu bak seninki aşk. Seninki aşk.
Yok gülüm yok. Sevgi, mantık.
Gel otur şuraya otur yavrum.
Gel. Ömür senden bahsediyor. Geç.
Seninki aşk.
Ya aşk yok ya. Ben ikinci evlilikte aşk bilmiyorum ki. Acaba yaşayabilir miyim bilmiyorum ki. Acaba aşk yaşayabilir miyim senden ya? Aşık olabilir miyim Melek sana? Aa, buradan özür diliyorum. Dün e, aşkı yaratan benim demişim. Allah'a mahsurdur o olay. Ağzıma böyle bir cümle çıkmış. E, dün hani kalbim aşık olmak istiyorum dedim. Kalbim bir yana bilmem bir şey böyle hani dalaklarım neylerim. Orada ağzımdan aşkı yaratmak istiyorum demişim ben orada. E, o da bir hani o cümle tövbe tövbe
Ha. Tövbe, tövbe.
Evet.
tövbe gerçekten. Burada çok özür diliyorum.
Ee, şey, tabii o kargaşada o yüzden size tek konuşun diyoruz ya, biz de kaçırıyoruz o lafları, düzeltmeleri
Kaçırıyoruz bazen. Evet.
Yani
yapamıyoruz. Bu yüzden bağırınıp duruyorum burada tek tek konuşun diye.
yani onun özür diliyorum, tövbe tövbe.
Neyse. Evet, e, biz tabii Melek'le Yusuf'u çok yakıştırıyoruz. Melek'in e, Yusuf üzerinde hakkı var gibi görüyoruz. En basitten aşkının hakkı var.
Var. Hatırı da var. Ee, burada e, vebal alıyor muyum?
Hatırı da var.
Allah tarafından vebal almıyorum. Şimdi diyor ya hani e, bir umutlandı, umut verdi. Ben kesinlikle bir umut vermedim. Ben buradan annesine de seslendim. Babası da telefon açtı. Babası bir kelime konuştu. Önemsemiyorum. Ben sevdiğim an anne baba tanımam. Tutarım. Ne olursa olsun ailesi sevmiyor beni. Giderim sevdirtirim.
Bunu ömüre mi bu taş?
Yaparım. Efendim?
Taş ömüre mi gitti hafif?
Anlamadım Seda Hanım. Taş.
Aman
A- anlamıyorum.
Yani bu söylediğin lafı bana mı söylüyorsun?
Bu ne demek?
Yani ben annemi babamı
Ömür'e mi laf söylüyorsun?
Ha yok, yok, yok.
sözde ben...
Kendi ailesinden bahsediyorum. Ben öyle kafam.
Demin Semih dedi ya Ömür'e.
Ne dedi?
Seni bir kendine getireyim dur.
Dur, dur.
Şarkıyı dinledim mi kendinde değilsin.
Evet, çok etkilendim aslında.
Semih demin Ömür'e dedi ki senin dedi aile faktörün olmasın, sen Özlem'e aşıksın dedi.
Ha evet.
Şimdi sen de böyle söyleyince bu taşı Ömür'e mi atıyorsun dedim. Özlem al yavrum mikrofonu. Ahmet Şükrü Bey de.
Ee, Seda abla, ben de zaten o konuya değineceğim de az önce Yusuf'a söyledi ya, e, ben aşığım diyorsun ama Özlem'in karşısına bir kere bile çıkmadım. Sen her seferinde çıkıyorsun. Yusuf'u etkileyen bir kız kardeşi yok Ömür.
Ay canım benim. Bir tanesin sen be Özlem'im.
Ahmet Şükrü Bey mikrofonu Özlem'e verir misiniz Ahmet Şükrü Bey?
Harika ya. Ay gördüm nasıl güzel laf söyledi.
Dursun sen de. Heh.
Şimdi Seda Hanım, peki diyelim ki benim kardeşimle ailem bu şekilde etkiledi diyelim.
Evet. Güzel konuş. Yüzünü böyle gülümsemeli yap yüzünü.
Ben tabii tabii gülüyorum.
Heh.
Gülüyorum.
<laughs> Şimdi.
Senin kaymağını yiyeceğim ya. Biraz sonra.
Peki annemle kardeşimi çağırdım buraya.
Şimdi söyleyeceğim.
Yani onlar ilk zamanlar biliyorsunuz iyiydi.
Kaymak kaymak.
E, sonralarda bu iş bozuldu.
Evet.
Hani şarkı söylemem konusundan dolayı Ömür şarkı söylemeyi bıraksın e, şeyinde mesleğimi bırakmamı istediği için tabii ki onlar da benim ailem olduğu için benim yanımda oldular. Benim oğlum niye mesleğini bıraksın diye. Bu yüzden, yoksa durduk yere bir şey olmamıştık.
Annesine her zaman saygım var. Yine ellerini öpüyorum buradan. Annesiyle hiçbir problemim yoktu zaten.
Annesi çok seviyor Özlem'i Ömür'ün.
Evet, yani benim annesiyle dediğim gibi hiçbir problemim yoktu. Burada bana hiçbir şekilde sert de konuşmadı.
Hiç.
Ama kız kardeşi, yani ben yine söylüyorum Seda abla, bizim aramızı Özge açtı.
Aslında Özge'nin kalbinde kötü bir şey yok. Özge, herkesin bir yapısı vardır Seda Hanım.
Tabii yok canım. Tabii kesinlikle yok.
Kimi çok böyle atılgandır ama kalbinde, yüreğinde bir şey yoktur. Kimi sessizdir, yüreğinde çok kötülükler vardır.
Bilmiyorum ya.
Yani benim kardeşim o kadar kötü bir insan değil kesinlikle.
O kadar da hiç kötü bir
Ondan çık.
Hiç değil.
kız değil canım. O başka bir şey, o aile e, söz konusu olduğunda insanın kalkanlarını açması başka bir şey.
Marjinal Yusuf.
Songül'le Sevda ne kaynatıyordu orada? Merak ettim çok Yusuf'a bakıp bakıp.
O, onlar Yusuf'a laf yetiştiriyorlardı herhalde.
Evet. Sevda sen konuş. Konuş bakayım şimdi.
Yusuf'la ilgili değildi Seda abla.
Neyle ilgiliydi?
Söyle söyle ilgili. Ay çok kıvırıyorsun sen Sevda var ya çok
Yok yok vallahi başka bir konuyla alakalı.
Hayır, Yusuf döndü size cevap verdi.
betersin.
Ne dediniz?
Ya Yusuf Songül'e laf attı.
Ne diye laf
Bak
Bana değil.
attı?
ya var ya kardeşim arkadaşım seviyorum seni.
Böyle sevimlilik.
Talibim misin? Ya bunu anlamadım. Hemen böyle lafları böyle çeviriyorsun ki. Geçen bir olay oldu. Ha, hemen Yusuf da öyle. Di- Açıklayayım. Songül Hanım servise giderken onu söylemiyorum. Onu da söylemiyorum. Söylemiyorum ya. Yer, yok söylemiyorum. Söylemeyeyim mi? Ne abicimi?
Tamam tamam, mikrofonsuz konuşmayın.
Abicim yok.
Ekran başı kimse anlamıyor bir şey.
Kay, e, Urfa'ya aman şey e, köyüne gidiyormuş da kaymak getireceğim dedi.
Arkadaşım ben buraya gelmişim, sen orada ne uğraşıyorsun ki?
Şu Yusuf kadar. Ya hakikaten
Benimle muhatap olsana.
Konuyu çok dağıtıyor Yusuf ya.
yani ya.
İçimde kaldı, kaymağını bekliyorum.
E tamam boş ver.
Kaymak gelmiş, otelde yemişler, villada yemişler.
Olabilir, yesin, helal hoş olsun. Ne diyeyim şimdi yani?
Bekir. Evet Bekir.
Efendim. Yusuf.